XRP için son düzlüğe girildi. Büyük haber ne zaman gelecek? Spot XRP ETF'inin onay alması günler içinde bekleniyor. Nate Geraci en geç 2 hafta içinde onayın geleceğini belirtti. Yatırımcılar artan beklentilerle kar alımına yöneldi. Geraci, geçmişteki düzenleyici mesafelerin artık geride kaldığını vurguladı. XRP ETF için geri sayım başladı. İlk onay günler içinde gelebilir. Grayscale'in XRP ETF'i onay şansını ilk sırada yakaladı. SEC kararını bekleyen diğer ihraççılar arasında önemli isimler var. Başvurularda güncellemeler ve borsa ücret detayları netleşiyor. Canary Capital başvurusunu Kasım ortasına yetiştirecek şekilde güncelledi. Bloomberg'den gelen bilgiler yönetim ücretinin %34 olacağını gösteriyor. XRP ETF lansmanı Ripple'ın hukuki mücadelesinin ardından sembolik bir an. SEC'in davası yıllar boyunca büyümeyi frenlemişti. Kar satışları öne çıktı. XRP fiyatı 2,6 dolardan 2,42 dolara geriledi. Analist Ali Martinez, 2,25 doları yeniden test edebileceğimizi belirtti. ETF onayı fiyat artışını 2,80 ve 3 dolara taşıyabilir.